Call of Duty Mobile Battle Royale serisinden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir maçta daha yine sizlerle birlikteyiz. Hemen nereye atlayalım? Balta girmemiş. Güzel olur. İki kişilik bir takımdayız. Bizim takımdaki diğer eleman atladı bile çoktan. Böyle uçtaki bir köşeye doğru iniş yapalım. Hızlı bir şekilde hemen lootlanmamız lazım. Oyunda 3 kişi öldürüldü bile. Hemen şuradan hafif mühimmat ama olsun. Yapacak bir şey yok. Çok güzel ağır mühimmat silahımızı aldık. Pompalı istemiyoruz. Buradan keskin nişancı silahımızı da aldık. Yine sessiz modda oynuyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan gelişmiş kalkanımızı alalım. İyi, yine güzel yere atlamışız. Önümüzde kimse var mı bilmiyorum ama hızlı bir şekilde lootlanıp bölgeden çıkış yapacağız. Hemen ne var ne yok toplayalım. Gitti yine ya, gitti mouse gitti yine. Hemen bir görüş atalım mı şuraya? Sanki arkamızda birisi var. Aha, aynen. Neyse ki iyi bir nişancı değilmiş arkamızdaki arkadaş. Hızlı bir şekilde icabına baktık. Hemen iyileştirme kalkanımızı kullandık. Lootlanmaya devam edelim. Henüz RPD'miz gelmedi bir yerden. RPD'miz bir gelsin. Çok da bir şeyler yok henüz buralarda. Dediğimiz gibi RPD'mizi bekliyoruz.
Evet. Var mı başka bir şeyler? Topla topla topla, hemen topla. Görünüşte hiç kimse yok hala. O zaman basalım. Gidelim derken nerede? Aha. Vallahi var ya, sessiz modda oynuyorum ya. Sırf bu haritada bir kırmızı yanıp sönme mevzusundan çakıyorum adamları. Yoksa sesli modda abi ben bunları daha onlar benim yanıma yaklaşmadan, ateş etmeye başlamadan fark ediyorum da. Sessiz modun böyle bir dezavantajı var işte. Ama bu sorunu da çözeceğiz inşallah. Mikrofon sorunum var biliyorum. Onu bir şekilde halletmeye çalışıyorum. Yani mikrofonlu kulaklık vesaire de aldım aslında. Ama şimdi ben normal masaüstü değil benim bilgisayarım. Laptop var. Laptop'tan oynuyorum. Ve nedense mikrofon, hani mikrofonlu kulaklık aldım. Mikrofon yukarıda yani. Ben de kulağımda duruyor. Ona rağmen bilgisayarın fanının sesini çok fazla alıyor. Sanki laptopun kendi mikrofonunu kullanıyormuşum gibi. Çünkü hani laptopun kendi mikrofonu aşağıda, laptopun dibinde, fanın dibinde kalıyor. O yüzden fanın sesini doğal olarak çok yakından alıyor. Ama bu kulaklıklı mikrofonda almaması gerekiyor normalde. Ne hikmetse alıyor işte. Onu da çözemedim. Şimdi bir de kulaklıklı mikrofonlarda biliyorsunuz arkadaşlar iki tane jack girişi var. Biri mikrofon için, biri de kulaklık için kullanılır. İkisini aynı anda takarsın. Hem sesini kaydetmiş olursun hem de oyun sesini dinlemiş olursun. Şimdi ben ikisini aynı anda takamıyorum. Benim laptopta iki tane giriş yok. Jack girişleri yuvarlak bunların. Bir tane yuvarlak giriş var benim laptopta. O yüzden ikisini birden hem takamıyorum ayrı. Üstüne bir de yani tek takıyorum. Sessiz modda oynuyorum o yüzden. Oyun sesini almıyorum hiçbir şekilde. Ses kasamıyoruz. Ama ekstradan bir de sesi de iyi gelmiyor. Yani mikrofonu da iyi değil. Neden böyle oluyor onu da tam çözemedim. Yani bilgisayar fanının sesini alması hoş değil. Çok cızırtı geliyor sürekli oyunda. Onun farkındayım. Onu çözmeye çalışıyorum.
Ondan sonra ekstradan dedim ki hani bunu kullanamadık madem, bir tane de yaka mikrofonu aldım. Ben şurada bir çatışma dönüyor. Şu tarafta. Adamları bulursam indireceğim. Aha, tam önümde iki kişiler. Hop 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 hop. Biri gitti. Öbürü de gitti. Hala çatışma devam ediyor. Birileri daha var. Gördüm adamı. Hızlı bir kalkan. O da beni arıyor sanırsam. Aa, hayır. Görmedi bile beni. Birisi daha mı var bu tarafta? Aynen, bir kişi daha var. Yakına takalım. Şu uçta. Gördün mü? Sanki gördüğüm gibi oldu birisini ama. Kaçtı mı gitti mi ne oldu? Şu taraftalar mı? Nerede göremiyorum adamı. Burada da bir çatışma dönmüş. Belli, birileri birilerini indirmiş. 2, 3, 4 kişi. Oo, burada bayağı büyük bir çatışma dönmüş ya. Bu arada bizim RPD'miz hala gelmedi. Evet, bir kişi daha var. Haritada gördüm ayak izini. Üstte değil bence, aşağıda. İlla ki çıkacak orada. Ben şöyle çemberin içine doğru gideyim. Neyse. Evet, nerede kaldım? Bir tane de yaka mikrofonu aldım kendime. Aha, adamın tekini gördüm orada. Teleferiğe binip gitmesin lan bu. Ha, yukarı doğru gidiyor. Evet, bir tane yaka mikrofonu aldım kendime. Dedim ki hani bu bilgisayardan uzak duracak. Sesi hani yakama takacağım sonuçta. Sesi de benim ağzıma daha yakın bir şekilde alacağı için.
Daha kolay olur. Hani hem en azından bilgisayarın fan sesi gelmez, cızırtı sesi gelmez dedim. Ama ne yazık ki düşündüğümüz gibi olmadı. Şurada cam basıyor kendine. Hop. İndirdik onu da. Çok güzel, harika. Hop. Aha. Aa, hayır be. Bir kişi daha mı var? Hızlan hemen bir cam bas. Güzel. Neyse, evet, dediğim gibi nerede kaldık? Yaka mikrofonu aldım bir tane daha, aynen. Bu sefer ama yaka mikrofonda da aynı sıkıntıyı yaşamaya başladık. Nedense onda da bir cızırtı geliyor. Abi ben bu cızırtı işini hiçbir şekilde çözememiş oldum. Cızırtıyı çözemedikten sonra elimdeki mikrofonlar da patladı. Daha sonra abi bana aklıma bir fikir geldi. Benim önceden vardı bu bir tane aparat var arkadaşlar. Bir ucu iki tane jack girişi var. Bir ucunda, diğer ucunda tek jack girişi var. Yani bu ne için kullanılıyor? Ara aparat olarak kullanılıyor bu. Bir ucuna iki jack girişini takıyorsun. O iki jack girişi orada hani takıyorsun. Diğer ucunda tek jack girişi olduğu için bilgisayarın tek jack girişine takıyorsun abi. İki jack girişini de kullanmış oluyorsun. Ya bir nevi üçlü priz gibi bir şey düşün. Hani üçlü prizde nasıl şey yapıyoruz biz? Üç tane fişi takıyoruz. Diğer ucunda tek fişe takıyoruz. Bu sayede üç tanesine birden şey sağlamış oluyoruz. Elektrik sağlamış oluruz ya. Bundaki de aynı mantık aslında. Başka bir hava yardımı şimdi düşecek. Güzel, buraya düşecek. Neyse velhasıl. O öyle bir parça vardı bende. Ben hatta onun bir resmini bulursam internetten görselini videoya koyarım. Ama dediğim gibi bulursam koyarım. Şuraya düşüyor. Aldım. İşte o parçayı aradım şimdi bir yandan. Tabi aradığım parçayı bulamadım tam olarak.
Ama onu deneyeceğim bir. En azından şu kulaklığın hani nasıl diyeyim, hem mikrofonunu hem de kulaklığını aynı anda kullanabiliyor olacağım. Gördün mü adamı? Ben gördüm. Bir tane de görüş ben atayım. O aynı evin içindeler. İki kişi. Yok, biri dışarıda biri içeride. Vay bedavacıya bak sen. Sen de gel. Çok güzel. 3 tane kill topladık arkadaşlar havadan. Hop, RPD mi o? Alırım. Evet, harika oldu arkadaşlar. Oyun sonuna da olsa en azından RPD'miz yetişti. Güzel, yeni hava yardımı da geldi. Biz de şimdi o tarafa doğru gidiyoruz. Giderken arkamıza ve sağımıza, solumuza, etrafımıza iyice bakalım. Pusuya düşmeyelim. Neyse, yani mikrofon işini o yüzden çözemedim. Sürekli böyle bir cızırtılı geliyor. Bak. Salak insan arada bir arkasına bakar. Hadi ben ses kasmıyorum. Sen de mi ses kasmıyorsun mübarek? Yani benim adım seslerimi duymuş olman lazım abi. Duymamana imkan yok yani. Evet arkadaşlar. Hop hop hop, gördünüz mü adamı? Şimdi gördüm. O da gitti. Harika oldu. Hemen bir gelişmiş kalkan basıyorum. Kalkanı bastık ya. Birini kullandık ya gelişmiş kalkan. Hemen şimdi bir tane şuradan hop. Stop. Hızlıca çemberin içine doğru ilerleyelim o zaman. Hem hop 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 hop. Tam tepemde çıktı adam. Eyvallah. Hızlı öldü. Canı yokmuş. <laughs> Son 3 rakip kaldı. Hadi. Evet. Evet, sınırdayız arkadaşlar. Çemberin sınırındayız. Aha, birisi burada. O da gitti. Çok güzel abi.
Hiçbir şey yok benim alabileceğim. Hadi son iki kişi kaldı. Ha gayret. Aha birisi burada. Ve onu da öldürdük. Hayırlı olsun arkadaşlar. 15 kill'le günün ilk winini kazandık.